Merhabalar, bugün elektrikli aracımızla bir tüketim testi yapacağım. Şu anda şehir merkezindeyim. Yaklaşık buranın rakımı yüz elli yüz altmış metre civarında ve şehrin en tepe noktasına çıkacağım. Oranın rakımı da yaklaşık altı yüz altı yüz yirmi metre. Gidiş yolumun uzunluğu dokuz kilometre ve yaklaşık dört yüz elli metre civarı bir yokuş çıkacağım. Ee, buradaki tüketimi inceleyeceğim. Daha sonra dönüşteki tüketimi inceleyeceğim. Ee, benim beklentim, e, giderken oldukça fazla tüketeceğiz. Bence normalin iki katı kadar bir, e, tüketimimiz olacak. Dönüşte de tüketim yapmayacağız. E, bir eksi tüketimle geleceğiz. Yani aslında enerji geri kazanacağız. Ama, e, benim burada en çok merak ettiğim şey ortalamamız ne olacak? Hadi hep beraber görelim. Ekranımıza bakalım. E, yolculuğumuzun ilk başında, e, birazcık gereğinden fazla hızlı sürmüşüz. E, ama şu anda yeşile ulaştık. Yani yeşil demek aslında, e, Tesla'nın, e, planladığı yolculuk tahminine göre iyi, iyi gidiyoruz demek. Ve şu anda, e, Tesla'nın planladığından yaklaşık yüzde sıfır nokta bir daha iyi gidiyoruz. Şimdi zaten döner dönmez, e, birazcık yokuş çıkmaya başlayacağız. Hafif hafif başlayacağız. Daha sonra burada, e, artacak, e, yokuşumuzun derecesi. E, ve de yolculuğumu da otopilotta yapmayı planlıyorum. Şu anda, e, otopilot aktif değil. Birazdan şeritler, e, düzelince otopilotu da aktive edeceğim. Şu anda sadece trafiğe duyarlı hız kontrolü aktif. Kırmızı ışık yandı. Siz yolu göremiyorsunuz ama buradan kırmızı ışıkları da, e, görebiliyoruz. Bu da F S D Vis-, Visualization diye geçiyor. Bu araçta F S D yok ama F S D'nin bazı özellikleri beta olarak sunuluyor bu araçta da. Ve yeşil yandığında bize bir, e, sesli uyarı verecek. Bakın bizi kibarca uyardı. Sanki arkamızdan korna çalan biri varmış gibi. Tesla'nın bu özelliğini seviyorum. Volvo, Polestar bu araçlarda da var. Hoş bir özellik bence. Evet, şu an şeritleri görebiliyoruz ve otopilotu aktive ettim. Evet, şimdi gerçek yokuşlara geldik işte. Burada hem sert dönüşler olacak hem de ciddi çıkışlar olacak.
Hem de otopilotun da başarısını görmüş olacağız. Bazı dönemeçlerde benden de destek bekliyor. Ama şu ana kadar böyle bir desteğe ihtiyaç duymadı ama bakın bıraktı otopilotu. Tekrar aktive edelim bakalım. O Tesla'da uyuyan, üstüne çarşaf, yorgan örtenler falan, yani onları unutun. Öyle bir şey yok.
In zweihundert Metern rechts abbiegen auf L dreitausendsiebenunddreißig.
Evet, hedefimize ulaştık. Şu an en tepedeyiz. Bakalım tüketimimiz ne kadar olmuş. Yol bilgisayarına giriyoruz ve oldukça fazla otuz dokuz nokta yedi kilowatt yüz kilometrede yaklaşık dokuz kilometrelik de bir yolculuk yapmışız. Evet, şimdi dönüşe geçeceğiz. Evet, inişte bakalım ne kadar enerji kazanacağız ya da enerjiyi geri kazanabilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz. Tesla'nın e- enerji ekranında normalde, e, bataryanın ne kadar azalacağını gösterir. Dolayısıyla bu grafik aslında aşağı doğru olur. E, fakat burada gördüğünüz gibi yukarı doğru bir grafik var. Çünkü yüzde yetmiş bir ile yola çıkmışız ve yüzde yetmiş dört ile varacağımızı tahmin ediyor Tesla. Şu anda onun tahmininden biraz daha kötü gidiyoruz. Ayağımızı biraz gazdan çekelim o zaman. Eğer Tesla'nın tahmini gibi olsaydı yeşil olacaktık. Evet, başladığımız noktaya geri döndük, ee, ve tüketimimiz eksi on iki nokta üç kilowatt saat yüz kilometrede. Yani ne yaptık? Bu sürüşümüzde aslında, e, enerji harcamadık, enerji kazandık. E, yüzde yetmiş nokta yedi civarı bir bataryayla yola çıktık ve yüzde yetmiş iki nokta altı ile de varmış olduk. Fakat Tesla'nın tahmini bundan çok daha iyiydi. O yaklaşık yüzde üç buçukluk bir batarya, e, kazanıp yüzde yetmiş dört ile varmayı düşünüyordu. O yüzden de bize gösterdiği diyagram, e, şu anda turuncu olarak çıktı. Bakın burada şöyle bir uyarı var. Rejeneratif frenleme geçici olarak azaldı diye bir uyarı var. E, normalde bu uyarıyı biz, e, bataryamız tam dolu olduğunda alırız. Çünkü, e, araç rejeneratif frenleme yapsa bile bataryada onu dolduracak yer yok. Şimdi bu, e, Uyarıyı neden aldığımı e, merak ediyorum açıkçası. Bunu araştıracağım. Burada ek bilgi e, var. Rejeneratif frenleme nedeniyle araç yavaşlaması bataryanın mevcut durumuna göre değişiklik gösterebilir. Örneğin batarya soğuk ya da tam dolu ise rejeneratif frenleme sınırlanabilir diyor. Bataryamızın soğuk olduğunu zannetmiyorum çünkü hava yirmi bir derece. Hatta e, az önce biliyorsunuz ki yukarı çıkarken kırk kilowattlık bir tüketim yapmıştık. Dolayısıyla benim tahminim batarya çok sıcak olduğu için de rejeneratif frenleme azalmış olabilir ama burada e, seçeneklerden birisi yazmıyor. Bunu bir inceleyeceğim. Evet, yolculuğumu tamamladım. E, ne kadar tükettik? Yukarı çıkarken yaklaşık e, kırk kilowatt tükettik. Aşağı inerken de eksi on iki nokta üç kilowatt enerjiyi geri kazandık. Ortalamasını aldığımda, hesapladığımda yaklaşık yüz kilometrede on üç buçuk kilowattlık bir enerji tüketimi yapıyor ki bu aracın Haziran ayındaki tüketimi yaklaşık on beş nokta yedi kilowattı. Dolayısıyla aslında bu yolculuğumda çok çok daha, e, iyi bir tüketim yapmış oldum. Ne yaptık hatırlatıyorum. Çok ciddi bir yokuş çıktık. dört yüz elli metre civarı bir, e, yükseklik, e, tırmandık. Dolayısıyla çok fazla yakıt tükettik. kırk kilowatt yüz kilometrede ortalama. Fakat inerken bunun bir kısmını, e, bataryalarımıza geri doldurduk. Eksi on iki nokta üç ile geldik. Gayet iyi, güzel bir sonuç aldık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.